yüz günlük antrenman serisinin on birinci gününe hoş geldiniz arkadaşlar. En son ne yaptık? Omuz gününü atlatmıştık. Sırada bacak ve kalça günü var. Kiminin muhtemelen en sevmediği gün, benim de sevdiğim günlerden biri. Sıradan bir bodycinin aksine bacak çalışmaya önem veriyorum. Zaten sizlerle yedinci günümde programımı paylaşmıştım. Her gün squat olduğunu görünce anlamışsınızdır bacak çalışmayı sevdiğimi muhtemelen. Yine her zamanki gibi klasik antrenman ısınmamızla başlıyoruz. O arada biraz muhabbet ediyoruz. Size bol bol bu sürecin nasıl geçtiğinden bahsediyorum zaten. Antrenmanlarım genelde üç saat civarı sürüyor. Set aralarında genelde üç dakika dinleniyorum. Tabi ağırlık arttıkça bu süre de artıyor. Bugün aslında programda üç çarpı beş clean vardı. Zaten ayakkabımı da giyiyorum, hazırlanıyorum şu an. Ama ben clean jerk yapmayı tercih ettim. İçimden o geldi. kırk kilo ile ısınıyorum. Arada böyle egzersizlerin yerlerini değiştirebilirim. Evet, ısınmam bitti. Şu an elli iki buçuk kilo ile başlıyorum. beş tekrar. Sonra on kilo arttıracağım. altmış iki buçukla üç tekrar yapacağım. Sonra bir on daha arttırıp yetmiş iki buçukla bir tekrar. Şimdilik clean and jerk'ü bu şekilde programıma adapte ettim. üç set beş üç bir şeklinde. Tabi programdaki diğer egzersizlerin yanında bunu yapmam biraz kardiyo gibi oldu bana. Normalde hareketleri yapar geçerdim, hiç ter bile gelmezdi. Ama bu hareketler terletiyor da, yoruyor bayağı. Evet, beşinci tekrarı da yaptık. Sırada altmış iki buçuk kiloyla üç tekrar var. Evet, fena gelmiyor. Formum düzelmeye başladı bile. Zamanında halter çalışınca kolay kolay unutmuyorsun tekniğini. Burada ikinci tekrarda, e, omuzladıktan sonra sı-, sağ kanadıma yine hafif bir ağrı giriyor. Benim sağ kanat herhalde kronik arızalı. O yüzden hemen bırakıyorum. Sonra bir iki dakika dinlenip, e, tekrar kalan iki tekrarı yapıyorum. Şu yüz günlük süreçte omuz sakatlığından korktuk ama daha çok sırtımız galiba bizi yol, yarı yolda bırakacak. Evet, son tekrarı yapıyorum. Sırada yetmiş iki buçuk kilo var. Ağrı geçti tabi. Rahat rahat yapıyoruz. Atleti de çıkardık. Güzel geldi yetmiş iki buçuk. Tabi plakalarım biraz eski. Ağırlığı yere vura vura biraz zarar gördüler. Bu içindeki kapağı çıktığı için ben bunu habire yapıştırıyordum. Yani böyle dayanıklı olmuyor. Bunun vidasını almam gerekiyor. Onu da bir ara halledeceğim. Evet, sıradaki hareket bacak kalça gününün favorisi tabii ki de. Bulgarian Split Squat. Yapmasını en sevmediğim ve yaptıktan sonra en çok verim aldığım egzersiz olabilir. Dediğim gibi bu egzersizin kalça aktivasyonu squat'tan bile fazla. O yüzden kesinlikle uygulayın. Onu da üç set on iki tekrar yapmıştım. Evet, şimdi sıradaki harekete geçtik. Hip thrust. Ben bunu normalde barla yapıyordum. Hem biraz antrenmanda çeşitlilik olsun istedim. Hem de herkesin evinde bar yok ama dumbbell var. Yeri gelmişken bu egzersizi de size göstereyim dedim. Hareketi tam kilitlediğimiz noktada kalçayı sıkıyoruz. Ve bunu üç set yirmi tekrar şeklinde uyguluyoruz. Gayet verimli oluyor kalça için. Evet, sıradaki hareket Snatch Grip Deadlift. Gördüğünüz gibi bunu bir yükseltinin üzerinde yapıyorum. üç set beş tekrar şeklinde doksan kiloyla. Bu hareketi çok faydalı buluyorum. O yüzden bu programa da ekledim.
Özellikle halter sporuyla uğraşan, koparmasını arttırmak isteyen mutlaka bunu programına eklesin. Bayağı verim alacak. Gücünüzün arttığını hissedeceksiniz. Evet, sıradaki hareket biraz arka bacağa odaklanalım dedik. Hamstring curl. Direnç bandıyla yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde ayaklarınıza bağlıyorsunuz ve topuğunuzu kalçanıza doğru gelecek şekilde çekiyorsunuz. üç set on iki on beş tekrar aralığında uygulayabilirsiniz. Evet, sıradaki hareket de tabii ki kalf kaslarına yönelik. Kalf çalışmaya biraz önem veriyorum. Bunu üç set yirmi tekrar şeklinde uyguluyorum. Tekrarı yüksek tutmak daha faydalı bu kaslar için. Ben barla yapıyorum ama dengede durmak biraz zor. Siz e, salonunuzda varsa Smith Machine'le yapabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz damarlandı kalflarımız. Evet, sıradaki hareket havlu barfix. Bunda daha çok ellerimi bileklerimi güçlendirmek için yapıyorum. Bunda üç set e, tekrar on tekrar yirmi tekrar o aralıkta yapabilirsiniz. Tam aşağı inmenize gerek yok. Bir barfix değil bu çünkü. Daha çok bileklere, ellere yönelik. Önemli olan tutuş gücünü de arttırmak. Evet, bir sonraki hareket yine bilekten devam ediyorum. Bu sefer direnç bandıyla çalışayım dedim. Tutuşu gösterdiğim gibi yapıyoruz. Bu şekilde omuzlarla birlikte e, gövdemizi de hareket ettirerek içeriye doğru büküyoruz direnç bandını. Tıpkı bir bilek güreşi gibi düşünün. Tabi burada tek fark, başlarken eli biraz dışarıya doğru büküyoruz. Sonra çekiş yapıp kendimize doğru e, büküyoruz. Tabi aynı olayı diğer kola da yapıyoruz. üç set on iki on beş aralığında yapmanız yeterli olur. Direnç bandını sizi zorlayacak mesafeye kadar çekip öyle başlamanız daha verimli olur. Evet, bir iki bilek egzersizim daha var. Bacağa bu kadar yüklenmeye gerek yok. Her gün squat yapıyoruz zaten. Yani bu tarz çeşitlilik katarak vücudumun her bölümünü geliştirmek istiyorum. Bu egzersiz bildiğimiz hammer curl'ün yarım versiyonu. Sehpaya bu şekilde açı verip kolumuzu iyice dayıyoruz. Burada üç set on iki tekrar şeklinde iki koluma da uyguluyorum. Elimdeki dumbbell yirmi kilo. Bu şekilde bileklerimin de her açısını güçlendirmiş oluyorum. Ve en sonunda da e, normal bilek kıvırma yaparak antrenmanı sonlandırıyorum. Burada barla yapmayı tercih ettim. otuz kilo takılı barda. Yani toplam otuz kilo var. Bilekler taş gibi olana kadar yaptık. üç set yirmi tekrar. Ve antrenman bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.